Akşam üstüne doğru kış vakti bir hasta odasının penceresinde yalnız bende değil yalnızlık hali denizde karanlık gökyüzü de bir acayip bir acayip kuşların hali bakma fakirmişim kimsesizmişim Akşam üstüne doğru kış vakti benim de sevdalar geçti başımdan şöhretmiş kadınmış para hırsıymış zamanla anlıyor insan dünyayı ölürüz diye mi üzülüyoruz ne ettik ne gördük şu fani dünyada kötülükten gayrı ölünce kirlerimizden temizlenir ölünce biz de iyi adam oluruz şöhretmiş kadınmış para hırsıymış hepsini unuturuz